Öğrenciler uzaktan eğitime devam ediyor ama derdi eğitim olmayan birileri var. Öyle ki yüzlerinde maskeyle ansızın ekranda belirip online dersleri sabote ediyorlar. İşte 3-5 tık uğruna yapılan o saygısızlığın utandıran görüntüleri.
Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Baba. Burada?
He.
Burada.
E?
Aynı yere.
Aynı değil.
Burada?
He.
Saçı. Saçı. Saçı.
Allah'ını seversen.
Saçı.
Ya Allah.
Kara.
Bırak şimdi.
Hey.
Bu ne ya?
Hey.
Hadi.
İyi bana.